Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Planet Coaster oyununu anlatacağım. Ee, bu oyunu Steam üzerinden yükleyebilirsiniz. Gayet fiyatı, ay pardon, fiyatı ucuz. Ee, hazırsak e, konuşmadan başlayalım. Çünkü birazcık uzun sürecek. Yani ilk Sandbox'a tıklıyoruz. E, Tropical Desert, Grassland City. E, abi de bunlar gibi mesela şunları seçebilirsiniz işte. Ben Tropical seçmeye karar verdim. Siz Desert, Grassland istediğinizi seçebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. E, ismine gerek yok. Hı. Hı. Arkadaşlar böyle. Şimdi bak yani şöyle iki mouse arasına şöyle yapıyorsunuz. Sonra şu şu böyle yap. Şunu var ya şu. Bunu çeviriyorsunuz. Heh. Şimdi bir path yapacağız. Yani yol. Böyle düz bir yol olsun. Şu kadar yeterli bizim için arkadaşlar. Right'se şu olsun. Ben bunu seçiyorum. Place entrance'ı, ya entrance normalde burası, giriş olsa burası yeter. Çünkü merdiven burada ya, mantıklı. Evet. Umarım karıştırmam çünkü bazen bu yol yapınca burası hata veriyor. Heh, oldu arkadaşlar. Herhalde oradan yapacağız. Yok, buradan değil. Arkadaşlar bazen karıştırıyoruz ama bir dakika, biz connect entrance yapmış mıydık? Yapmış mıydık? Yok arkadaşlar. Heh, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Tamam. Ya ol ama olmazsa bir şey demiyorum ama.
Herhalde şöyle yapacağız ya. Yani yanlış anlamadıysam şöyle yapacağız. Heh, evet arkadaşlar, oldu. Mesela e, önceden hata aldı ama e, ilk ins- şey yani müşterimiz geldi. Binmek isteyen. Ha, open yapmamız gerekmiş. Ha, open da yaptık. Şimdi başka ride yapacağız arkadaşlar. Şu, şu olsun, daha iyidir. Şuraya bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Hı. Entrance. Exit buraya. Entrance. Evet arkadaşlar, şurayı bir göstereyim. Bak, insanlar bayağı çoğalmaya başladı. Ee, bakalım binenler olacak mı bu harita? Sırasıyla da böyle yapacağız. Hı. Hep karıştırıyorum ya. Çünkü nereden yapıldığını şu yolun. Tamam, böyle yapılıyor. Heh, oldu. Nihayet oldu. Evet. Şimdi exit'te sıra kaldı arkadaşlar. E, isterseniz ağaçlar yaparım. Etrafı süsleyelim. Şöyle yok. Tam şu taraflara böyle ağaçlar yapalım. Mesela e, şunu yapalım. Hatta şunu şuraya yapalım. Belki insanlar daha da artar diye. E, süslemiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın ama e, yolda birazcık karışıklık oldu. Heh, mesela oldu bak. Şuradan yapacağız. E, bakayım. Girişi buradan yapacağız herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam ama e, Galiba bunu buradan yapmıştık. Evet, bunu buradan yapacağız. Herhalde bunu, bu böyleyse bu da tersindedir herhalde. Yeni bir ride yapıyoruz. Şunu koyalım. Hı, bir dakika, birazcık döndürelim arkadaşlar. Hı. Hı. Arkadaşlar tamam. Ee, şöyle. Ya, bir dakika. Heh, bu, heh, böyle yeter. Tamam. Böyle. Ben ne olur ne olmaz diye olmazsın. Ha, oldu. O insanlar arkadaşlar bayağı çoğalmaya başladı farkındaysanız. Bir de yol yapsam tam olacak. Diye oldu sandım. Ya buradan olmadıysa diğer taraftan yapalım diye. Yani buradan da olmuyor, buradan da olmuyor arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Biraz yeni başladığım için arkadaşlar kusura bakmayın. Ha, sonunda oldu. Sonunda yaptım yolu arkadaşlar. Birazcık yol yapmak zamanınızı alıyor arkadaşlar. Ha arkadaşlar. Aa, bunu açmayı unutmuşuz. Arkadaşlar şimdi hatırladım, açmayı unutmuşuz. Ee, yok gerek yok. Çarpışan arabalar.
Heh, yaptık arkadaşlar. Entrance böyle. Exit böyle. Entrance. Arkadaşlar kısa olunca yok. Bu tarafı yaptım da o tarafı yapamıyorum şimdi de. Ya biz onu yanlış mı yaptık? Tamam, burası yeri. Tamam. E niye olmuyor? Entrance path'i de yapmışız. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, yolu yaptık. Kafam da karışıyor. Bazen olacağı tutuyor, bazen olmayacağı tutuyor. Bunu bir açalım. O birazcık süsleyelim etrafı arkadaşlar. Şöyle, böyle. Kayalı gerek var mı? Yok. Acaba restoranlar var mıdır? Prop. Evet, lights'a gerek var mıdır? Hadi koyalım. Akşam oluyor çünkü. Ee, birazcık insanların gözü... İnsan çok az koyalım ki birazcık insanların gözleri birazcık şey olmasın. Şöyle. Şu kadar yeter. Hı. Ya buna yok yok, onu istemiyorum. Aslında gondol olabilir. Gondol. Gondol nereye olsun? Ha, şurada bir boşluk var. Bir dakika. Tam buraya mı oluyor ya? Heh, buraya da oluyor, tamam. Arkadaşlar. Yakın olursa e, sandım da yok değilmiş.
Arkadaşlar, aa, tam alışacağız herhalde arkadaşlar ama olursa eğer. Bak arkadaşlar, şu kısmı yapıyoruz, bu kısmı yapamıyoruz nedense. Arkadaşlar birazcık yolda sıkıntı var. Arkadaşlar. Üzgünüm ama bir dakika. Tam aynı yerden. Acaba open yapacak mıyız? Yok. Ya şunu mu yapacağız acaba? Acaba biz? Şunu yapmayacak mıyız acaba? Heh, anladım. Anladım. Şunu sileceğiz arkadaşlar. Geleceğiz. Ya acaba şuradan gelirken böyle mi yapacağız? Şunu mu basacağız acaba? Şuradan gelirken mi yapacağız? Heh. Arkadaşlar o kadar yol şey yapıyorum ki e, open yapmayı unutuyorum. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. E, umarım abone olup like atmayı unutmamışsınızdır. E, video birazcık on beş dakika oldu ama gene siz seyredin çünkü eğlenceli. Umarım sıkılmazsınız. Birazcık yollarda bekleyin isterseniz. E, ben bakıyorum hiç beğenmiyorsunuz. Ya beğenileri e, oldukça yükseltin arkadaşlar ve abone olun. Hadi onun dışında başka bir şey demeyecektim. Hadi görüşürüz.